Haydi bismillah diyelim Mehmet'im, yürüyelim. Çayımızı içtik. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Dua. Mehmet'im dua kıymetlidir. Dua etmek de zaten gereklidir. Ama lakin insan hakikatten yüzleştiği zaman duada bir sıkıntı yok. Kişi kendini görür ki duayla birlikte insan aldandığını görür. Yani e, insan hakikatiyle yüzleşti. Hakikatte kim olduğunu gördü. Ne oluyor otomatikman? Şimdi o dua ettiği duaların çoğundan sakınmaya başlıyor. Etmek zorunda olduğunu bilincinde ediyor, bir sıkıntı yaşamıyor. Ama insan hakikatine ulaşmadığı zaman Allah ıslah etsin, Allah Celle Celaluhu versin, Allah şey yapsın. Böyle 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 o nefis onunla birlikte kendini kamil yapar. Kamilin duası gibi oluyor. Halbuki duanın karşılığı yoktur. Yani vardır da yoktur. Dua edenin, dua eden var ya, dua edenin duasının karşılığı Allah Azze Celle Celaluhu tarafından yaratılır. Ya bu dünyada ya ahirette yaratılır. Ama e, münafık nefsin duası olduğu için karşılığı olmaz. Kafir nefsin duasının karşılığı olmaz. Tövbesini bilen Allah e, kabul etmiyor ya. Tövbesini tövbesini. Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Öyle insanlar var. Var. Öyle insanlar var. Yani Hristiyanlar dua etmiyor mu? Yahudiler dua etmiyor mu? Bu Vahabiler dua etmiyor mu? Bu Kaderiyeciler dua etmiyor mu? Bu Hariciler dua etmiyor mu Mehmet'im? Nefsin İslam'da değilse, İslam terbiyesinde de değilse, e senin zaten durumun vahim ya. Sen duaya muhtaç geziyorsun, dua ediyorsun. Sen muhtaçsın e, ama değilmiş gibi dağıtıyor. Yani e, hidayet verici yapıyor seni şeytan, haberin yok. Ya da işte seni böyle sebep zannettiriyor, haberin yok. Çok dikkat etmek zorundasın. Çok uyanık olmak zorundasın. Dua ettiğin zaman bileceksin, kendini bilinçli dua edeceksin. Duayı bile ederken kendinin hangi boyutta olduğunu, kim olduğunun bilincinde olacaksın. Boş temennilerden sakınacaksın Allah'a. O zaman ne oluyor? Hani dua ediyorsun, bu şuurun var ya, o dua bir ihtimal isabet edebilir. O duanın karşılığını Allah yaratabilir. Ama kişi Allah'ın nazarında kim olduğunu benimsedikçe, kişi şuurlu şekilde inancının hangi yetmiş üç tane fırkadan hangisine uygun olduğunun bilincine varırsa şuurla, sanarak değil. Ehli sünnet sananları gösterdiler değil mi? Ehli sünnet diye Türkiye'de gezen, ehli sünnetin dışında kalan yüzde doksan Müslüman var. Yüzde doksan beş Müslüman var. Sanıyor, Zannediyor ama bak Allah nazarında, yani Kur'an ve sünnete göre öyle değil. Hakikat böyle. E şimdi o insanın zaten kendilerini bunlar zaten esfelin oldukları için, zaten emmare ve esfele dönük oldukları için zaten sıkıntıları büyük. Bu hakikatini zaten kabul etse o zaten kurtulacak. Mehmet'im, bunları zaten kabul etseler kurtulacak ya. Ama kabul de zaten yok. E zaten bu kabullenmemek, kimi kabullenmemek hakikati? Bir düşün bakayım. Kur'an ve sünneti. Yani Allah ve Resulullah ve kimi? Rabbani alimleri. Yani sultanları. Değil mi? Ve bunları kabul etmemiş, bunlara iman ettiğini dil söylüyor. Kalbe bak. Gördün? Niye tedavi lazım, anladın mı? Bu zamanın insanı kendini asr-ı saadetten üstün görüyor. Bu zamanın insanı asr-ı saadeti yaşıyor tribine girmiş. Bu zamanın insanı Müslümanı mutmaine bürünmüş Mehmet'im. Mutmaine bürünmüş. Allah'ın gazabı üzerinde yürüyor. Allah'ın gazabı üzerinde yaşıyor ama mutlu. Yani nasıl mutlu? Hakikati işitmezse mutlu. Kendi dünyasında mutlu mutlu. Bunların hepsi kendi dünyasında mutlu. İnşallah, maşallah sana dua edeceğiz. Allah senden razı olsun. Bak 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 bak. Yani kendi kurtulmuş şey dağıtıyor arkadaş, şeker dağıtıyor. Ulan insan ateşe gideceğini hakikatle işitiyor. Nefsinin hakikatine evet diyor. Gazap üzerinde ne kafalar var değil mi? Allah muhafaza etsin. Bak gördün mü? Nereden geldiğini gör ve oradan derslerini güzelce al. Çünkü alan belli. Aldığını zannedenler bitmeyecek. Çalan da bitmeyecek Mehmet'im. Bu iş böyledir. Mananın özelliği de budur zaten. Öteki türlü insan hakikatinde bilmediği zaman ve selim ve emmare hakikati bilmiyor ya, gidiyor hocaları takip ediyorlar. Nefsini besliyorlar Mehmet'im. Onlardan alıp da ıslah olmuyorlar. Bunu hiç unutma. Onlar nefislerini besliyorlar. Tank gibi oluyor. Demin ne anlattık? Yani o üç tane oturuyorlar derviş. Eller böyle şeyde, edep, adaba dikkat böyle iki katlanıyorlar. Halbuki şeytanın maskarasılar. Bak maskarası maskarası. Ama onlara göre bunu kabul edemezler. Neden? E, edepli olmak lazım. Edebi öyle zannediyor. Adabı öyle zannediyorlar. Edep ve adabı da bilmiyorlar. Şeriattan zaten haberleri yok. Allah Celle Celaluhu'nun zaten onları ne hale getirdiğinden haberleri yok. İnsan Allah'ın gazabına düştüğü zaman, Allah onu rahmetinden iterdiği zaman delalet yoluna sokuyor. Ama adam dindar diye geziniyor. Şaka gibi değil mi? Bu zamanlar böyle zamanlar. Ahir zamanın bu evreleri ve bundan sonra, bundan daha da önce de başladı bu hikaye. Selçuklu ve Osman'dan sonra başladı bu hikaye. Vardı zaten ama azdı. Şimdi esfelin dünyasına girildi. Kıyametin e, alametlerindendir bu Mehmet'im.
Bu gizlidir, aşikar olmaya başladı. Dünya esvelinlerin eline geçti. Yani artık bir Müslümanı bozmak için gidip de ona bir şey anlatmana gerek yok. Müslüman koşarak, Müslüman koşarak kafire benzedi. Zihinsel, hani seyrettikleri, izledikleri, kalplerinde olanlar var ya bunlar. Kafirlerden aldıkları. Kafir artık telkin etmesine gerek yok. Dünya tatlı demesine gerek yok ya. Öyle bir zamandayız. Öyle bir zamanda işte ne oluyor insan? Senin gibi kovaladığı zaman çok ikram alıyor. Çok ihsana ulaşıyor. Ha, anladın mı ondan? Çünkü bak sen bunu görüyorsun. Müslümanım diyen görmüyor. Çocuğunu, ailesini koruyan yok. Sistemin içine bırakmış. Seyrediyor, seyrediyor. Sonra sofiyim diye gidiyor. İki elini bağlıyor. Edep yaptığını zannediyor. Edepsiz. Anladın mı? Şeytana maskara olmayacaksın. Çok uyanık olacaksın. Şeytana maskara olmayacaksın. Yoksa kurtulamazsın. Onun elinden kimse kurtulamaz. Çünkü zaten onu oraya getiren, sürükleyen nedir? Kaderidir. Kaderini yaratan kimdir? Allah Azze Celle Celle değil mi? Onu öyle yarattığına göre kafanı çalıştır. Azmış ki şeytanı musallat eden Allah olmuş. O yüzden böyle nasihatini alacaksın. Tamam mı? Dikkat edeceksin. Unutmayacaksın. Aldığını zanneden gani gani var. Çalan da var. Onlar da o kaderi yaşayacaklar. Sen kendi kaderine sahip çıkacaksın. Sen kendi kaderine sana gelen nasihatlerle yaşantına devam edeceksin. İmanlı ölmek öyle edebiyat olmuş. Kolay gözüküyor. Unutma, çok zor. Her gün Allah'la olmak zorundasın. Her gün Allah'ın tasavviyetine girmek zorundasın. Her gün Mürşid-i Kamil'in anmak zorundasın. Edebiyatan değil, yakinen. O önde sen arkada olacaksın ve zihninde onun nasihatleri kalbine akması lazım. Bunlar edebi olmayacak, hayal olmayacak, sanmazan olmayacak. Mehmet'im bu iş böyledir. Ancak insan imanla böyle göçer. Hiç yokken günahkar ölürsün ama Allah'ın rızası muhakkak yetişir, seni bulur. Ama öteki türlü imansız bir dünyada imanlıyım zannedersin. Allah muhafaza etsin. Yani senin içindeki hakikatin Hristiyanlaşmış haberin olmaz. Hristiyanla ortak sevgilerin kaynıyor, haberin olmaz, haberin. Bir de herkesi kafir yaparsın, kendini mümin yaparsın, geçmiş olsun. Bu iş böyledir ha. Çok dikkat edeceksin, tamam mı? Haydi yaklaş bakayım eve doğru.